Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi de hocam sihir büyü var mıdır? Sihir büyü üzerimde var mı? Veyahut da varsa nasıl kaldıracağız diye hangi ayetleri, hangi duaları okumamız gerekiyor? Kıymetli kardeşlerim, öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Bazı kardeşlerimiz sürekli diyor ki hocam işim gücüm rast gitmiyor, rızkım dardır, sıkılıyorum, bunalıyorum. Kesin benim üzerimde büyü sihir vardır. Biz öncelikle her şeyi bunlara bağlamayalım kardeşlerim. Belki Allah Azze ve Celle bizi o şekilde imtihan ediyordur. Allahu yabsutu rizqa limen yeşâ'u ve yakdir. Allah dilediğine rızkı bol verir, dilediğine dar verir. Bu şekilde bunu bilmemiz gerekiyor. Ona göre hareket edeceğiz, ona göre hayatımızı yaşayacağız. Yani biz çalışacağız, tevekkül edeceğiz Allah Azze ve Celle'ye. Bazen Allah bizi Kur'an-ı Kerim'de diyor, sizleri mallarınızla, canlarınızla, ürünlerinizi eksilterek bu şekilde imtihan edeceğiz diyor. Onun için her şeyi sihir ve büyüye bağlamayalım. E peki hocam e, olabilir mi ki? Olabilir, sihir büyü vardır. Bakara suresi yüz seksen ikinci ayette Allah Azze ve Celle diyor, Harut ve Marut adlı iki melekten o şekilde büyü öğreniyorlardı. Karı ve kocanın arasını bozmak için. Ama Allah'ın izni dışında hiçbir zarar veremezler. Yani Allah dilediği bazı şahıslara o şekilde sihir veyahut da büyü yapabiliyorlar. Bazı mahlukatlar veyahut da insanoğlu bu şekilde. Peki hocam üzerimizde sihir büyü olduğunu nasıl anlarız? Kıymetli kardeşlerim, diyelim ki evinizde iki oda var. Bir odada içiniz rahat. Ama ne zaman ki diğer odaya gitseniz orada daralıyorsunuz. Canınız sıkılıyorsa biliniz ki belki büyü olabilir. Veyahut da sürekli karnınızda hiç beklemediğiniz ağrılar oluşuyorsa, karın ağrısı sürekli oluyorsa ve tıbbın izah edemediği bir durum ise o zaman büyü olabilir. Veyahut da sürekli du- duyuyoruz. Karı kocalar diyor ki hocam eşimle aramız çok iyiydi. Yani hiçbir şey yoktu. Bir baktık ki aniden eve giriyoruz, kavga başlıyor, gürültü başlıyor, aramız bozuluyor. Kavga ediyoruz. Olabilir ki sihir veyahut da büyü, muska yapılmış olabilir. Veyahut da bir kişinin duyduğu değişik bir koku veyahut da insanların duymadığı sesleri işitiyorsa. Adam diyor ki ben şöyle sesler duyuyorum ama biz duymuyoruz o sesleri. O illahi de ısrar ediyor, ben tuhaf tuhaf sesler duyuyorum. Veyahut da insanların görmediği bir şeyleri gördüğünü iddia ediyorsa, gerçekten görüyorsa o zaman o en son zaten aşırı gitmiştir, artık o cinler gör-, görülmüştür. Veyahut da sihir, büyü, muska yapılmıştır.
Bu şekilde kardeşlerim veyahut da başka hocalarımızın da dediği rüyasında daima yüksek bir yerden düştüğünü görürse, yılan, akrep vesaire şeyleri görüyorsa sürekli ama o zaman sihir, büyü, muska yapılmış olabilir. Peki hocam bunlardan korunmak için ne yapmamız gerekiyor? Güzel kardeşlerim, öncelikle günahlarımızı terk etmemiz gerekiyor. Yaptığımız yanlışlar, hatalar varsa nefsimize soracağız, nefsimizi hesaba çekeceğiz, bunlardan vazgeçeceğiz. İkincisi, evimizde Bakara suresini daima okuyalım. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte buyuruyor ki Bakara suresinin okunduğu yere şeytan giremez diyor. Veyahut da başka rivayette Bakara suresinin okunulduğu yerde şeytanlar hemen oradan kaçarlar. Bunu ya kendimiz sesli bir şekilde okuyalım veyahut da bir telefondan, bir televizyondan o şekilde açıp dinletelim odalarımızda, bunu yapalım. Üçüncüsü ise kardeşlerim, Felak, Nas surelerine sıkı sıkı sarılalım. Bunlar muavizeteyn olan ayetlerdir. Peygamber Efendimiz de biliyorsunuz halsizlik büyüsü, sihiri yapılmıştı. Uzun bir meseledir. Burada kısaca bahsedelim. O şekilde Felak ve Nas sureleri nazil oluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunları okuyor. Onun üzerindeki o sihir ve büyü kalkıyor. Bunu sürekli evimizde okumaya çalışalım. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz diyor ki Peygamber Efendimiz uyumadan önce daima yatakta bir Fatiha, üç İhlas, üç Felak, üç Nas, bir Ayetel Kursi okuyup avuç içine üfler, elini vücudunda gezdirir. Bu şekilde bunu daima yapmaya çalışalım güzel kardeşlerim. Bir diğeri rukye ayetlerini, dualarını daima okumaya çalışalım. Bunlar da YouTube'da bulabilirsiniz. Ben de Allah nasip ederse ileriki günlerde paylaşacağım. YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Nazar duaları vesaire. Kendiniz de oradan açıp da dinlettirebilirsiniz. Gene televizyondan, radyodan, artık tele, telefondan veyahut da kendiniz okursanız bu şekilde olur. E hocam ben okuyorum, ben rukye ayetlerini, dualarını, sureleri, her şeyi okuyorum ama hala aynıyım. Peki ne yapmam gerekiyor? O zaman kardeşlerim, işin ehli olan birisinden yardım isteyebilirsiniz. Tabi dikkatli olun. Böyle sapık, di, o şekilde dini kullanıp da ticaret haline getirenlerin yanına değil, gerçek bir Müslüman, gerçekten Allah için bu işi yapan birisinin yanından gidip o şekilde yardım isteyebilirsiniz. Size yardımcı olur. Ama ilk önce kendiniz bu duaları okuyalım. Şayet eğer ki öyle sıkıntılarımız da varsa, mesela az önce dedik ya, vücudumuzda eğer karın ağrısı varsa, bir hastalığımız varsa tıbba da başvurmamız gerekiyor. Önce doktorlara gideceğiz. Doktorların izah etmediği bir durum ise O zaman bu rukye ayetlerine başvuracağız. Bu şekilde daima okumaya çalışalım. Veyahut da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği şu duayı okuyabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi şey'un fil ardi ve la fis sema ve huve semi'ul alim. Bu duayı da okumaya çalışalım. Allah Azze ve Celle bizleri sihirden, büyüden, muskadan, her türlü kötü insanların şerrinden, şeytanların şerrinden, cinlerin şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle o, o işlerle ilgilenen insanları da hidayet onlara nasip etsin, onları ıslah eylesin. Bu tür yanlış sihir, büyü, muska işlerinden vazgeçsinler. Bir de kardeşlerim muska sorusunda çok soruyordunuz. O konuyla ilgili de YouTube'da videomuzu paylaşmışız. Taha Hoca muska yaptırmak yazarsanız hemen önünüze çıkacaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.